Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Şöyle hemen sesimizi kısalım. Bu benim Brawl Stars hesabım. Hemen hesabımı tanıtacağım size. Nadir şeyleri tanıtacağım. Hesabımın kupası 31.659. 221 taş var. Geçen senenin Royal Pass'ından dolayı taş birikti. 2 senedir Royal Pass alıyorum. Hemen size bir şey daha göstereceğim. Amacım efsanevi Anka Crow'un kostümünü almak. O yüzden bir şey biriktiriyorum. Şimdi size kostümlerimi göstereyim. Nerede? Ah, burada hızlı geçiyorum. Siz yavaşlatıp bakabilirsiniz. Ajan P, Akıncı bu bir sürü. 62 tane. Şöyle. Ben buraları hızlandıracağım. Arkadaşlar size şey olarak önemli olanları gösteriyorum. Direkt atlıyorum. Destansı da benim çok sevdiğim ve önemli olanlar. Mesela hemen bakalım. Ne tarafta olması lazım. Feneri Buz çok iyi kostüm bence ya. Oyuna sonradan geldi. Ben altı şeyle aldım. Mücevherle. Happy Kenji Brawl Pass kostüm bakın. Karanlık Lord Spike. Bir zamanların favori kostümüydü. Düşmüştü, 79 taşı aldım. Sevmediğim bir kostüm değil. Yine geçen senedeki önceki senenin Brawl Pass kostümü. Mega kutu Darryl Oldlar bilir onu. Ben oyuna başladım. Ha, bakın burada Mumya Frank. Bu hesapta benim bu hesapta değil de bakın burada Omega kutu Darryl. Publish Frank yine şeyi. Ben oyuna başladığımda bayağı yani 19 senesi sanırım. 2019. Sheen Edgar geçen senenin bu da. Bakın. Ranger Brock kostümlerini çok istiyorum ama yok. Tank Angelo, Uno Chester ama Chester bende yok. Ben bu İblis Colette bunlar değil. Şeyler Şeytan Ems Otis kostümü güzel bence, çok hoş. Gizemli de bir tane var maalesef. Pardon. O da Squad bastı. Zaten beleş verildi. Efsanevi de 3 tane var arkadaşlar. Antivirüs aldım. İyi bence. İyi bir kostüm antivirüs. Lanetli Kenji. Bu çoğu kişide var. Search Kill zaten beleş. Amacım da bu gördüğünüz güzellik ya da hemen gösterelim. Ya bu bence ya da bu arkadaşlar. Çok iyi ya hepsi. Hemen ondan sonra size kupalarımı göstereyim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Bir el iki el atarım hatta. Bakın arkadaşlar burada Shelly 514. Hemen siz bakın. Şöyle. Hatta direkt en yüksekten başlayayım. Çoğunu göstermem, en çok kupa. 1000 kupa Mortis, Mortis, Mortis. Mortis, Rina Daru.
Yeni hedefim şu kostüm. Evet, şu diğer şey. Mecha. Çok iyi ya. Bu kostümde oh. Mortis oynamayı bayağı seviyorum. Kit var 895. 807 Dynamike. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada çok önemli şeyler var. Crow'un henüz kostümü yok. Seni bekliyorum dostum. En sevdiğim kostüm Crow. Hemen bir Crow'lu o zaman bir el atıp çıkalım arkadaşlar. Hem de siz de az da olsa oynayışımı görün. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Bir de tekte ölüyormuşum. Ne komik olur. <laughs> Video gider ya. Yani bilemiyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Unutmuş olabilirim. Cidden ama bir yıla yaklaşık oldu. Tabletimde duruyor. Tabletim 16 RAM olduğu için <laughs> yer kaplamıyor çok Brawl Stars. Mumya bu arada şey Bulus'tan çıktı. Ripped zaten herkeste var. <clears throat> Anlatacak zaman yok Edgar, değil mi? Onu da düşünüyorum da işte çok kasamıyorum Edgar. Bir kupadan sonra zorlaşıyor bayağı arkadaşlar. Şaka maka. 8 kişi kaldı bile. Biz daha yük kırıyoruz. Aha. Kim o? Dayı biz bunu alırız ya. Ölüyormuş o. <laughs> Cica. Okey. Ama sen bak onu yaptın, yanlış yaptın. Ona yaklaşırsam o beni var ya keser orada. Ben onu böyle böyle bunu atacağım orada. Her türlü bunu atacağım değil mi? Şöyle of çok iyi geldi burada. Yalnız 5 kişi kaldı. 4 oldu. O Drago zorlar mı zorlar. Lola geliyor. <clears throat> Arkadaşlar bu arada VS gelmek istiyorsa ID'sini atsın. ID'sini atanla bir gün bir VS maçı dönebilir. Bilemiyorum, her an her şey olabilir. Şu Drago'yu bir alsak. Ama sen onu bastın ya. O sıkıntı reis. Hayır hayır hayır. Yat aşağı bot. <laughs> Şimdi herkes beni linçleyecek ya. Win geliyor. Şaka maka. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Lan şaka mısın ya? Adamın canına bir baksanıza dayı. Benim can yenilemem lazım. O sıksın buraya. Son anda yendik. Arkadaşlar böyle hesabım. Umarım sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın.